Door. De kinderen uh, renden met veel lawaai door het huis. Çocuklar çok gürültü yaparak evde koştular. Door heel Nederland. Bütün Hollanda'yı geçerek. Deze brief is door haar geschreven. Bu mektup onun tarafından. Öyle bir anlamı da var. Onun tarafından yapıldı, yazıldı. Door hem heb ik werk gevonden. Onun aracılığıyla iş buldum. Ik heb hem door via Ans leren kennen. Onunla Ans aracılığıyla tanıştım. Hij liep, hij liep naakt door de kamer. Odadan çıplak geçti. Door rood licht rijden. Kırmızı ışıktan geçmek. Door een door dom. Aptal mı aptal. Yani güzel mi güzel. Mooi, e, door een mooi, e, sorry. Door een door mooi, güzel mi güzel. Yani böyle bir kalıp. Bir kez daha okuyayım. Door de kinderen renden met veel lawaai door het huis. Çocuklar çok gürültü yaparak evde koştular. Door heel Nederland, bütün Hollanda'yı geçerek. Deze brief is door haar geschreven. Bu mektup onun tarafından yazıldı. Door hem heb ik werk gevonden. Onun aracılığıyla iş buldum. Ik heb hem door en via da aynı anlama geliyormuş burada. Ans leren kennen. Ik heb hem door Ans leren kennen. Onun, onunla Ans aracılığıyla tanıştım. Hij liep naakt door de kamer. Odadan çıplak geçti. Door rood licht, licht rijden. Door rood licht rijden. Kırmızı ışıktan geçmek. Door en door dom. Aptal mı aptal. Bu kadar.